Sevgili dostlar merhaba. Duygular şüphesiz ki bir pusula, bir deniz feneri görevi üstleniyor ve bize yol gösteriyor. Bunlar bazen olumlu baş etme stratejilerine bizi götürüyor, bazen olumsuz baş etme stratejilerine. Sonuçta kendini iyi hissetmek için insan kendine zarar da verebilir. Bambaşka şeyler de yapabilir. Dolayısıyla birçok duygu var, birçok duygu geçişi var. Fakat bunların içerisinde öyle bir duygu var ki işte bu bir kabus, çoğunlukla suçluluk. Bu videoda biz psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte suçluluk duygusunu konuşacağız. Evet hocam merhabalar. Neredeyse herhalde duygulara baktığımızda en kökte, temelde bize zarar verebilecek yerde konumlanmış duygu suçluluk duygusu. İnsan neden kendini suçlu hissediyor ve suçluluk aslında temelde hangi mekanizmalarla bağlantılı?
Suçluluk çok kadim bir duygu. İnsanlığın varoluşundan beri hissedilen bir duygu. Bütün yaratılış öykülerinde var olan bir duygu. Bütün kadim öğretilerde üzerinde durulan bir duygu. Ve bu duygu bizim geleneksel anlamda törelerimize, ahlaka, genel kurallara, yasalara aykırı davrandığımız, düşündüğümüz her durum için geçerli bir duygu. Ve suçluluk aslında sıfırdan 100'e kadar bir spektrum içerisinde yer alıyor. 0, hiç kendimi suçlu hissetmiyorum. 100, çok suçlu hissediyorum düşünelim. Ve her insan bu spektrumda bir yerde durur. Ama 50'nin ve üstüne çıktığımızda suçluluk anlamında vücudumuza belirtiler başlar. Fakat 70 ve üstüne çıktığımızda suçluluk duygusu kefaret istemeye başlar. Yani kendi kendimizi cezalandırmamız gerektiğini dair bizi zorlar. Buna biz kefaret diyoruz. Sigmund Freud buna otokastrasyon adını vermiştir. Yani çok büyük bir suç işlediğimizi düşündüğümüzde o suçu hafifletmek adına kendi kendimize eziyet etmeye başlarız. İşte sakarlıklar, kazalar, sürekli aynı aptallıkları yapmalar, yaşadığımız travmalardan ders almamalar, hepsi birer otokastrasyon, hepsi birer kefaret olabilir. Çünkü akıl dışı, mantık dışı her durumda otokastrasyonu görmek mümkün. Mesela bir bakarız, bir insan sürekli aynı tip kadınlarla ilişki yaşar ve hep aynı tip kadınlar tarafından aldatılır. Bir kadın sürekli alkolik, onun parasını yiyen, onu dolandıran erkeklerle birlikte olur. Ve derler ki buna, neden hep aynı insanlarla birlikte oluyorsunuz? Çünkü niye? Onun kendince bir suçluluğu vardır. Ve o insanlar da onun kefaretidir. Bu nedenle suçluluk ve kefaret duygusu arasında çok önemli bir bağlantı vardır. Ve suçluluğun çok daha özel bir formu var.
Bu da dini motiflerle süslenmiş günahkarlık. Günahkarlık duygusu suçluluğun daha ağırlaşmış ve dinsel motiflerle örülmüş halidir ki günahkarlık duygusu çok daha büyük bir kefaret ister. Ve zaten kefaret dediğimiz şey suçlarımızın ve günahlarımızın bir bedeli olarak kendi kendimize ödettiğimiz bizi eziyet etme durumlarıdır. Yani aslında kimse bizi eziyet etmez, biz kendimizi eziyet ederiz ya da bizi eziyet edecek olan insanları ve durumları ve koşulları hayatımıza tutmaya çalışırız ki işte bu bütün dünyadaki irrasyonel dediğimiz akıl dışı, mantık dışı her türlü senaryoyu açıklar.
Şimdi bazı durumlarda insanın kendini suçlaması gereken ya da en azından mantıken baktığımızda ben bu fiilin içindeyim diyebildiği durumlar var. Ve belli noktalarda da buna hak verebiliyoruz. Fakat çoğu insan hiçbir şekilde müdahil olmadığı, hiçbir şekilde bir parçası olmadığı durumların da günahkar hissedebiliyor kendini. Dünyanın bir yerinde bir şey meydana geliyor ve kendisini suçlu hissediyor. Birinci dinamiği anlamak belki mümkün ama burada nasıl bir dinamik işliyor?
Şöyle bunu ikiye ayıralım. Birincisi, gerçekten yetişkin bir insan olarak hata yapabiliriz. Bizim yüzümüzden birileri zarar görebilir. Bu durumda hissedeceğimiz duygu suçluluk değildir. Pişmanlıktır. Bunun bir adını koyalım. İkincisi, bizim hiç kusurumuzun olmadığı, bizim dışımızda cereyan eden bir olayla ilgili eğer kendimizi suçlu hissediyorsak orada başka bir sıkıntı var. O yüzden bu ikisini ayrı ayrı konuşmakta fayda var. Mesela yetişkin insanlar hata yaptıklarında pişmanlık hissederler. Ve pişmanlık duygusu bize iki tane seçenek sunar. Der ki bir, telafisini yap. Yapabiliyorsan, yapamıyorsan da bunu bir yaşam dersi olarak gör. Olgunlaşman için, tekamülün için bir basamak olarak gör ve yoluna devam et. Ama suçluluk duygusu öyle değildir. Suçluluk kefaret ister. O nedenle insanın içinde bir yetişkin parça var, bir çocuk parça var, bir ebeveyn parça var. Ebeveyn parça bize parmak sallayan, suçlusun diyen parçadır. Çocuk parça suçluyum deyip o bedeli ödemek isteyen parçadır. Yetişkin parça ise işte o pişmanlığı hissetmesi gereken parçadır. O nedenle pişmanlık yetişkin parçamızın bir duygusuyken suçluluk çocuk parçamızın bir duygusudur. Ama ebeveyn parça her halükarda bizi suçlar. Şimdi gelelim bizim dışımızdaki bir olay için niye biz suçluluk hissediyoruz? İşte burada çocukken suçlanarak büyütülen insanlar, ebeveynlerini kaybedenler, ebeveynleriyle ayrılık yaşayanlar ya da fiziksel, cinsel, duygusal anlamda travma yaşayanlar kendilerini suçlu hissederler. Ve bu suçluluk duygusu öyle bir güçlü hale gelir ki bizim dışımızdaki her olay için o duyguyu hissederiz.
Ve bu üstümüze alma durumunu da meydana getirir. Çünkü çocuk psikolojisi bize der ki çocukken ne yaşarsak yaşayalım, çocuk kendini suçlu hisseder. Ve o suçluluk duygusu çok güçlü bir hale gelirse de yetişkinliğe de sirayet eder. Ve kendi dışımızda olan her şey için kendimizi suçlayacak hale de getirebiliriz. Mesela birinin acısından kendimizi suçlamak çocuk parçamızın geçmiş travmalarının bir yansımasıdır. Ama birinin acısına baktığımız zaman onu dindirmeye çalışmak, onun için bir şeyler yapmaya çalışmak, bu ise merhamettir. Ve merhamet insanı insan yapan en değerli duygulardan biridir. Merhamet etmemiz gereken, yardım etmemiz gereken bir yerde, ağlamamız gereken bir yerde, empati yapmamız gereken bir yerde kendimizi suçlayıp kendimizi eziyet ediyorsak orada bir patoloji var. O nedenle suçluluğun olduğu her yerde patoloji vardır dersek doğru olur.
Şimdi ilişkilere baktığımızda aslında suçluluk ve bunun karşıtı olan aslında farklı bir tepki verme mekanizmasını da sadist ve mazoşist ilişkiler şeklinde de görebiliyoruz. Burada özellikle mazohizmde yine bir kefaret ödeme var, yine bir acı çekme var ve hani hoş değil ama kocamdır sever, döver de sever de gibi ifadeler bize bunu gösteriyor biraz. Biraz da ilişkilerdeki bu suçluluk, kefaret ve bu dengeden bahseder misiniz?
Bunu bir vakayla anlatırsak daha iyi olacak. Mesela çocukken gördüğü filmlerden etkilenen iki kız kardeşi düşünelim. Bu filmlerde gördükleri sahneleri birbirleri üzerinde deniyorlar. Orada öpüşen insanlar var, bunlar da öpüşüyor. Birbirlerine dokunan insanlar var, bunlar da birbirlerine dokunuyorlar. Ve bu olay daha sonra anneleri tarafından yakalanıyor. Şiddetle cezalandırılıyor, babaya söyleniyor, baba şiddetle cezalandırıyor ve daha sonra bu çocuklar sürekli suçlu ve günahkar olarak ilan ediliyor. Şimdi bu kız büyüsün, adı Ayşe olsun, ileride evlensin. Evlenince kocasını kendisine şiddet uygulayacak şekilde kışkırtır. Kocası ona şiddet uygulayınca suçunun cezasını çektiği için rahatlar. Kocasının aldatması için kocasını kışkırtır. Kocası aldattıkça ne yapar? Kefaretin ödediği için rahatlar. Unutmayın, kefaret duygusu suçluluğu azaltan bir duygudur. Azalttıkça bir rahatlama gelir. Fakat Mevlana ne demiş? Kefarete ödenen her günah yeni günahlara davetiye çıkarır. İşte bu nedenle bu sorunun yanıtını biraz böyle açıklarsak, insanlar kendilerini suçlu hissettiklerinde kendilerine bedel ödeterek onu azaltmaya çalışırlar. Ve bu azaltma bir noktadan sonra kontrolden çıkar. Ve kefaret ödendikçe yeni günahlar da hayatımıza girer.
Ve aslında kendini suçlamak ya da kefaret ödemek, sürekli bedel ödemek bir şeyleri çözmüyor.
Çözmüyor.
Yepyeni günahlar, yepyeni kefaretler de beraberinde getiriyor.
Getiriyor.
Evet sevgili dostlar, siz de bu konuyla alakalı görüşlerinizi, fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşın. Ve henüz abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki böylece yeni videolarda bir arada olalım, yepyeni konuları beraber konuşalım. Görüşmek üzere.